ويعذبهم ويتولوا يعذبهم عذابا أليما في الدنيا
Yani. Ve kadimna ve biz yöneldik. Ve kasatna biz kastettik. Ve abedna kastettik. Yani yöneldik manasında. Hani oturduk inceledik gibi düşünün. İlâ a'malil birrilleti amilehel kuffaru. Kafirlerin yaptıkları böyle iyilik işleri, iyi işler, onlara bir yöneldik bakalım. Min it'amil mesakin, fakirleri yedirmişler mesela. Ve amnil duafa, zayıflara yardım etmişler. Yani dünyada iyilik sayılan, insanların iyi şey dediği şeylerden yapmışlar. Ve riayetil eramili, mesela dullara sahip olmuşlar. Vel eytami, yetimlere sahip olmuşlar. Mevla şimdi bunları alacak, irdeleyecek, inceleyecek. Tamam, bu fakire yedirmiş ama fakir sevinsin diye yedirmiş. Fakir de ne yapmış? Sevinmiş, tamam, bitti bu kadar. Sen niye yedirdin? Fakir sevinsin diye yedirdin. Fakir de ne oldu? Sevindi. Yedirmek hoşuna gidiyordu. Çok iyi hissediyordun. İyi de ne yaptın? Hissettin. Sana ne kadar iyi adam desinler diye düşünüyordun. Sana öyle de ne yaptılar? Dediler, sen Allah Teala beni sevsin, beğensin düşünmedin ki Allah Teala yaptığın şeyden dolayı seni sevsin, beğensin. Anladınız mı? Bu bizim içine geçerli. Sen yaptığını Allah için yapmadın ki, Ya Rabbi sen memnun ol diye yapmadın ki. Ya Rabbi sen memnun ol diye yapsaydın, kastın gayretin bu olsaydı, gayen bu olsaydı neticesinde Mevla Teala memnun olabilirdi. Ama öyle bir şey yok ki. Min it'amil mesakini ve amnil duafai ve riayetil eramili vel eytami fe cealna yaptık ha o amelleri mislel gubari, bir toz gibi. El mensuri, dağılmış fil cevvi havada. Hepsi böyle uçuşan tozlar gibi, hiçbir şey yok ortada. El mütetayir uçuşan, edracer riyah rüzgarın önünde uçuşan tozlar gibi. Leenneha çünkü bunlar la testenidu ala diametil iman. İman direğine yaslanmıyor bunlar. Ve rakizetil ihlas, ihlas sütununa yaslanmıyor bunlar. Lillahi Rabbil alemin. Allah'a ihlasa, Allah'a imana dayanmıyor bunlar. Vallahu, halbuki Mevla Teala Celle Celaluhu la yakbelu minel amel. Allah Teala amelden kabul etmez, illa kabul eder ma o ameli ki kâne halisan li vechihil kerim. Kendi zatı için has olan ameli Allah kabul eder. Allah için yapmışsındır. Sadece Ya Rabbi sen memnun ol yeter. Efendimiz öyle buyurmuştu. Ya Rabbi sen memnun ol yeter. Ya Rabbi sen memnun ol yeter. Allah'ım nasip etsin arkadaşlar böyle gönlümüze. Ya Rabbi sen memnun ol yeter ya. Yok bana iyi adam diyecekler. Yok ben kendimi iyi adamdan sayacağım. Yok şu şöyle olacak. Yok bu böyle olur. Ya Rabbi sen memnun ol yeter. Sen memnun.